Bugüne kadar şişirdiğim en mükemmel baloncuk. Bu baloncuklar çok güzel. Aslında biliyor musun? Bu bana iyi bir fikir verdi. Bu şekerlerle eğlenceli bir şey yapacağım. Onları mikrodalgada bir dakika kadar ısıtacağım. Bu kadar yeter. Oo, erimişler bile. Şimdi bunları alıp oturma odasına gideyim. Ha, tamam, pipeti elime aldım. Deneyimi tamamlamaya hazırım. Pipetin ucunu şekere batırıyorum. Şimdi üfleyerek deneyi yapabilirim. İşe yarıyor. Şu muhteşem şeker balonlarına bak. Bu çok havalı. En iyi tarafı da onları yiyebiliyorum. Nefis. Ne? Ben de baloncuk yemek istiyorum. Oo, benimkinin tadı sabun gibi. Sen nasıl yiyorsun? Ne yapıyorsun Leo? Benimkiler sabundan değil, şekerden. Pekala, antrenman yapmaya hazır mısınız? Ne? Ne? Aynen öyle. Başarılı olmak için kaslarınızı geliştirmelisiniz. Hmm, bu ders matematik değil miydi? <laughs> Çok komik görünüyor. Bir saniye. Sen de düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun? Bu atıştırmalı yemek için bütün gün fırsat kolladım. Ne? Atıştırmalık mı yiyorlar? Burada yiyeceğin yasak olduğunu bilmiyorlar mı? Faul! Sınıfta faul yaptınız. Ne? Hayır, çikolatam. En iyi şekilde beslenmek istiyorsan sağlıklı bir atıştırmalık seçmelisin. Biri sana, biri sana ve bu da arkadakine. Yok artık, bedava portakal. Bunu yiyecek kadar yer açayım. Hmm, ne? Hmm, o neden bu kadar acayip? Şimdi portakalımı kesiyorum işte böyle tam ortadan. Mükemmel. Şimdi meyve sıkacağımı çıkarıyorum. Sıkmaya başlıyorum. Evet. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Çekil önümden portakal. Bana şu suyu sıkılmış yarım kabuk lazım. Ha? Neden? Pekala, içi boş kabuğu ve çikolatamı alıyorum. Sıradaki iş bu nefis çikolatayı eritmek. Nefis, iyice eridi. Harika oldu. <laughs> Nefis. Şimdi çikolatayı portakal kabuğuna döküyorum. Çikolata ve portakal birbirine çok yakışan bir tattır. Şimdi bunu mikrodalga fırında iki dakika ısıtacağım. İşte artık yenmeye hazır. Elbette kaşıkla yiyeceğim. Bir deneyeyim. Hmm, oh, çok güzel. Biraz daha alayım. Tamam mı? Ben de deneyeyim. Güzel. Kaslar vücudunuzun güçlenmesine yardım eder. Bu önemli bir şey. Şey, galiba ders falan yapmayacağız. Ben en iyisi matematiğe geri döneyim. Ah, bu ekmekler ne kadar taze, güzel de kokuyorlar. Eti getirdim. Hadi başlayalım. Spatula burada. Mangal da burada. Bence bu kadar et yeterli. Hadi pişirmeye başlayalım. Aa, Leo hemen dur. O çok fazla. Ay tamam anladım, sorun yok. Her şey kontrolüm altında.
Öyle mi diyorsun? Çünkü ben pek emin değilim. Endişeye gerek yok, gördün mü? Böyle daha iyi mi? Bunu yaptığıma inanamıyorum. Hmm, tamam haklısın. Pek iyi değil. Bir şeyi gözden kaçırıyorum. Sorun şu ki şef şapkamı takmamışım. Aa, sorun o muydu? Gerçekten mi? Eldivenlerimi taktım, bu sefer olması gerektiği gibi yapacağım. Tamam, sana güveniyorum Leo. Aa, şu kıymaya bak işte. Hayır Leo, hala iyi değil. Hmm, bir dakika. Etin biraz daha masaja ihtiyacı var. Yani sen öyle diyorsan ama o zaten kıyma. Evet işte mükemmel şekli verdim, somun gibi. Ah Leo, ekmeklerimiz de o şekilde. Ekmeklerimizin şekli mi? Ee, sadece dev köfteler ya da somunlar yapmayı biliyorum. Aa, gördüğümü sen de görüyor musun? Şu kadın orada ne yapıyor? Aa, elinde soğuk bal var. Yok artık, şişeden nasıl çıktığına bak. Şimdi onu yiyor. Sıkınca o şekilde çıktı. Leo, aradığımız çözümü bulduk. Hadi yapalım. Tamam, bende şişe var ve kolaylaştırmak için üstünü kesiyorum. Sonra üst kısmına et koyuyorum. Kıymayla iyice doldurmak gerek. Şimdi çevirip şişenin alt kısmına koymaya hazır. Başlamadan önce ortasına bir şiş geçiriyorum. Artık üstten aşağı bastırabilirim. Böylece et sıkışacak. Bak, işe yarıyor. Etimiz pişirmeye hazır. Izgaranın üstüne koyuyorum. Sen birkaç tane daha yap. Oo, takım çalışmasından harika işler çıkıyor. Biz süperiz. Amanın, cipse bayılırım. En sevdiğim atıştırmalıktır. Hem de her türünü seviyorum. Bunu da, bunu da. Bir de bunu da. Ha, orada ne yapıyor? Aa, çok fazla cips yiyor. Hazel tatlım, cips yerine sebze yemeğe ne dersin? Olmaz, iğrenç. Hadi ama işte havuç geliyor. Hayır mı? Hmm, belki yemeği isteyeceğim bir şey vardır. Ekmeğe ne dersin? Aa, hayır. Ah, harika. Şimdi cips paketime düştü. Artık tek çözüm bir cips sandviçi yapmak. Ekmek arası cips işte. Şimdi ne yapıyor? Aa, içinde cips olduğu sürece her şeyi yer. Bu bana iyi bir fikir verdi. Tamam, elimde bir cips ve yumurta var. Yumurtayı pakete kırıyorum. Aslında birden fazla yumurta lazım. Şimdi sıra sebzelerde. Bunun için dolmalık biber doğrayacağım. Salam ve peynir de unutmayayım. Bu kadar yeter. Artık sadece bunu kaynayana kadar bir tencere suda ısıtmam gerekiyor. Hazır, artık cips paketini koyabilirim. Pekala, bence bu kadar yeter. Onu tabağa dökeyim. İşte tam bir omlet oldu. Hazel, hadi bunu bir dene. Beğeneceğine eminim. Hmm, içindeki cipslerin kokusunu alıyorum. Aa, bak. Burada küçük bir cips kalmış. Hmm, tuzlu tuzlu ne güzel. Teşekkür ederim baba. Çok lezzetliydi. Sen şaka mı yapıyorsun? Aa!
Ah, burası çok sıcak, dayanamıyorum. Bu yelpaze de kırık ve hiçbir işe yaramıyor. Bu kadar yeter. Resmen tişörtümü çıkarıyorum. Bunun için fazla sıcak. İşte tişört terden sırılsıklam olmuş. Şunu bir sıkayım. İşte oldu, vay canına, şuna bak. Ah, bunu bir daha giyemeyeceğim. Bana temiz bir tişört lazım. Ha, bu olur. Öf, ben öyle tişört değiştiremediğim için sıcaktan bunalıyorum. Ah hey, küçük bitki vantilatörüm. Hadi biricik sana ihtiyacım var. Ah, haksızlık. Herhalde bu da bozuk. Çok sıcak. Bana buz lazım. Evet, mükemmel. Bir buz küpü alıp onu şakama böyle bastırıyorum. Aa, çok soğuk ama bunun beni serinletmesine ihtiyacım var. Hayır, kumanda benim kontrolümde. Leo bırak şunu, önce ben aldım. O yüzden istediğimi seçerim. Ha evet, bunu seviyorum. Aferin Hazel. Evet, evet. Hmm, aslında bir atıştırmalık iyi giderdi. Özel çikolata stoğuma dalma zamanı geldi. Aa, şu güzelliklere bak. Ne, orada kocaman bir çikolatan mı var? Bu dizi çok güzel. En sevdiklerimden biri. Ah hayır, erimiş. Pelteye dönmüş. Ah, <laughs> yüzündeki ifadeyi görmelisin. Bana ondan biraz versene. Hmm, erimiş çikolatayı seviyorum ve bu nefis görünüyor. Evet, gerçekten çok güzel bir çikolata. Çok lezzetli. Hey, bir saniye, burada bir kase dolusu buzum var. Hazel, aynı şeyi mi düşünüyoruz? Tamam, bir kase dolusu buzlu su ve erimiş çikolatam var. Paketin köşesini kesiyorum ve onu sıkmaya başlıyorum. İşte başlıyoruz. Hemen buzun üstüne sıkıyorum. Çikolatadan bir daire yapıyorum. Soğutmak için kaşıkla üstüne buzlu su döküyorum. Tamam, sanırım oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Bunu farklı şekilde yapacağım. Yaşasın, tam bir üçgen oldu. Şimdi bunu da aynı şekilde soğutuyorum. Bence bu kadar yeter. Bir bakayım. Evet. Oo Hazel, bunlar çok güzel oldu. Çok akıllıyız. Gel bakalım üçgen, doğruca ağzıma giriyorsun. Hmm, bence çikolata halkaları çikolatadan daha da lezzetli. E, bu çok güzeldi. Hazel, paylaştığın için sağ ol. Akşam yemeği için patates doğruyorum. Gerçi yapacak çok işi var. Hey, bir saniye. Bana yardım edecek çocuklarım varken neden tek başıma yapıyorum? Hazel, masadaki patatesleri görüyor musun? Hepsinin soyulması gerekiyor. Akşam yemeği istiyorsanız lütfen işe koyulun. Ah, neden hep yeni işler benim başıma kalıyor? Hey, iyi ki bana söylemedi. Bu bir soyma aleti bile değil. Bu bir cımbız. İşe yaramıyor. Hayır, bu kadar yeter. Bunu yapamam. Leo, sen denemelisin, al. Ah, gerçekten mi? Tamam peki, bir deneyeyim. Hayır, işe yaramıyor. Ah, al Hazel, bunu geri al. Babam senin yapmanı istedi. Ama bu, bunu nasıl yapmamı bekliyor? Hayır, sen al. Ha, yine mi? Ama ben denedim, işe yaramadı. Gördün mü, patatesi soyamıyorum. Hazel, al şunu. Hayır, istemiyorum, sen yap.
Of hayır, tıraş bıçağı ve patates düştü. Hazel dur, şuna bak. Bu kabı kullanabiliriz. Kapağını kapatıp iyice çalkalıyorum. Bunun işe yarayacağını biliyorum. Olabildiğince sert bir şekilde çalkalamalıyım. Oh, çok zor bir işti. Tamam, bir bakayım. Aa, evet, işe yaradı, inanamıyorum. Yani işe yarayacağını biliyordum. Bak gördün mü, mükemmel bir şekilde soyuldu. Evet, geri kalanını da yapalım. Belki harçlığımızı arttırır. Tamam, bu akıllıca bir fikir Hazel ama daha akıllı olmalıyız. Daha büyük bir kap lazım. Bu kova olur. Elbette uğurlu tıraş bıçağımızı da koymalıyız. Tamam, her şeyi koyduk. Sanırım şimdi çalkalayacağız. Hazırım Leo, başla. Aa! Elinden geldiğince çalkala Hazel. Daha güçlü. Tamam dur. Bu yeterli olmuştur. Ah, babam geliyor. Ha? Bu da ne şimdi? Sizden istediğim patatesleri soydunuz mu yoksa? Bir bakayım. Aa, patatesleri gerçekten soymuşsunuz. Çocuklar harika bir iş çıkardınız. Yapacağınızı biliyordum. Evet, bunu çok beğendi. Patatesleri sen nasıl soyardın yorumlarda bize anlat. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı, beğenmeyi ve bunun gibi birçok harika video seyretmek için kanalımıza abone olmayı unutma.